Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Metal çağına geçtik abi. Çok güzel abi. Çok güzel. Öğrenmişiz abi. Güzel. Ne istiyorsun abi şunun için? Çakma taşı. Biraz çakma taşı ver bakayım sen bana. Deli olan. Güzel abi. Yap aga. Taş mı eksik? Bir tane daha yapalım abi. Bak bir tane daha abi. Bunun için metal istiyor. Güzel. Biraz fiziksel hasar verelim. Lazım olacak aga. Abi şunları şuraya atalım abi şöyle. 8 tane. O da güzel abi. Şöyle de şuraya atalım. Şu çürümüş etleri at abi şuraya. Şurada at. Narkotiği ver bakayım sen bana. 37 tane. Ne eksik abi? Taş ok. 69 da sen ondan üret. Bize deli gobel. Bize metal lazım abi. Çok güzel, çok güzel, bize metal lazım. Sıkıntı büyük aga. Sıkıntı büyük. Şimdilik yeter bu bana. Hop hop hop. Şunları at abi. Lifat. Değil at aga. At taşlar abi şuraya. Narko meyveler de kalsın aga. Şunu da şuraya salla. Bize narkotik lazım aga. O yüzden narko meyvesi aga. Hop. Tamam lan. Zibidi. Güzel abi, bu da level alıyor. Bu maskotun bayağı özelliği varmış abi. Maskot candır aga. Sana ağırlık verelim.
Aga yağmur başladı be ya. Güzel abi, güzel güzel. Çok az topluyorum be evladım sen de. Ver şunları da. Tıpışta kampu. Kalk git lan. Vallahi döverim seni bak. Yap. Yap kanka yap. Bir 40 tane daha yap sen bize. 22 güzel abi. Sıkıntı yok. Bize ne lazım aga? Bize çok şey lazım abi. Bize ilk önce metal lazım. Metal nereden bulacağız abi? Bu haritada daha önce hiç oynamadım abi. Biraz dolandım. Bizim çocuklar oynamış büyük bir ihtimal. Sıkıntı büyük abi. Sıkıntı büyük. Aga biz bu metal nereden bulacağız? Bize şu an bir 100 tane olsa kurtaracak aga. Mecbur taşlardan mı kasacağız abi? Yapacak bir şey yok abi. Kaç tane yaptın sen deli gobel? 4 tane. Haydi be. Bir tane daha olsa demirci öğreneceğiz abi. Şaka gibi. O zaman şuradan biraz alalım aga. Güzel. 5. Güzel abi güzel. Levelleri geliyor. Biraz abanalım hasara. Bu arada webcam'ı açtım arkadaşlar. Videonun başında söylemeyi unuttum. Gerçi görmüşsünüzdür de. Ups, sakin ol şampiyon. Sakin ol. Sakin ol. Üşüyorsun. Isıt o zaman beni. Bebeğim. Şunlara at aga. Taşları da at. Abi şunlara hemen bir böl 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 böl. Yetiştim. Vallahi yetiştim aga. Son anda yetiştim.
Var mı şurada tavizim başka? At abi şunları. Şunu da at. Ver koçum ver. Aga yine narkotik sıkıntı çıkardı bize. Şu metal çağına bir geçelim abi. Ne istiyorsun? Odun, taş, deri. Odun sende vardır yiğidim. Sende vardır. Şunları versen bana abi. Lifi de ver. Başka ne istiyor abi? Taş ve deri. Taşı ver abi sen bana. Bizim deriler nerede aga? Güzel abi. Artık'ın metal çağına geçmiş bulunmaktayız beyler. Ver abi ver, HP ver. Aha da bunu şuraya yerleştir koçum. Başka ne açık aga? Taş demirler açık. 25. 25 olmamız lazım aga. O yüzden biraz hayvan avlayalım. Şunu bayıltabilir miyim ya? Bunun pokuna ihtiyacımız var beyler. Bunun poku lazım aga bize. Kaçma lan. Gel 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 gel. Oğlum benim boktan nereye gidiyor lan? Fazla çekmediğim için uzun gitmiyor abi. Kaçtı yavru tohumu. Haber koç yiğit. Güzel abi. Açıldı mı abi okumuz? Güzel. Şunları da aç abi. Tamamdır aga. Metal çağımız hayırlı uğurlu olsun.
Üşüyorsun baba yiğit. Ver abi şunları sen bana. Al şu yavrulara. Şunları sen al aga. Sen de dursun. Sen bunu bana ver. Deriyi de yiğidim. Al şunu da. Yap paltayı sen bana. Abi şunları sen. Hizmetler neredeydi aga? Şunları da at etlere. Kömürler lazım aga. Barut lazım, kömür lazım. Yaptım yiğidim. İstiyor abi buna 8 tane. Uhu, koç yiğidim be. Koçum benim be. Yap şunu da. Yap abi mızrağı da. Artık kaçın gidin lan. Zibidiler. Şöyle at bakalım. Buna ne istiyor abi? 7 tane istiyor. Bitti mi lan hepimizde? Aga. Bize metal lazım abi. Uf. Abi. Yalnız bizi fark ederse bizi var ya harbi biçer. Hem biçer hem döver aga. O bela nereden geldi la buraya? Konuşma lan. Bak tükürme oğlum, tükürme. Cici çocuk ol. Abi şu arkta en sevmediğim yaratık. Hırkız cümşit. Aga can gitti, can gitti. Ömrümü yediler lan. Ver abi ver bize metal ver biraz. Yeter abi şimdilik bu kadar. Abi sen bize biraz hareket hızı versen iyi olacak. Yoksa bunlar bizi yakaladı mı cücükler vallahi.
Şu terzi mi? Terzi. Terziye benziyor ama. Vallahi abi boşa yanmayın. Kankiştolar. Vallahi abi şunu. Koç yiğidim. 7 tane aga. Terbiyesiz cırt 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 götürüyor vallahi. Ha, ayıp ediyorsun. Beni kaybediyorsun kardeş. Şunu da at abi şuraya. Şunun arkaları sen bana ver. Bunun arkalarını şu etlerin orada dursun. Deriler nerede abi? Burada güzel. Abi, şunları da al sen. Etleri de şuraya atalım abi. Başka ne açıldı abi? Bir şey var mı? Güzel, güzel abi. Güzel taş. Temellerimiz açılmış. Aslında bir sera yapsak güzel olacak ama sera için ilk önce bize pok lazım aga. Pok sıkıntı abi. Şu şeyi bir yapaydık aga. Kaç tane lazım lan buna daha? Son bir tane abi arbalet. Şu arbaleti öğrendik mi sıkıntı tinne abi. Gel bakalım sen. Deli gobel. Ahan da hayırlı olsun abi. 20 koç yiğidim. Güzel abi. Evet beyler. Bu videoyu da burada keselim abi. Kaç dakika olmuş? Güzel abi. 15 dakika olmuş. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum. Sağlıcakla kalın abi. Diğer videoda görüşmek üzere.